Mandala takıldı.
Evet arkadaşlar, BIOS'taki sorunu gördünüz. G P U voltaj hatası alıyorduk. E, fanlar dönmüyordu. E, C P U fan hatası veriyordu. E, forumlarda falan araştırdım. E, fanının falan değişmesi gerektiğini söylediler. Her şeyi yaptık. BIOS'u değiştirdik. Yani BIOS'u sıfırladık. C M O S'tan pilini değiştirdik. Her şeyi denedik ama maalesef, e, başaramadık. Servise gönderdik bunu. E, servisten de yeni geldi arkadaşlar. E, tahminim BIOS tekrardan sıfırlandı bunun. Kutusunu, orijinal kutusunu gönderdik. BIOS tekrardan sıfırlandı, bize geldi. E, sistemi takıp bakacağız. Evet arkadaşlar, sistemi toparladık. Gördüğünüz gibi anakartı, ekran kartı, işlemci, her şeyini taktık. Start verip bakacağız. Hata verecek mi? Normalde açılırken C P U yüksek voltaj hatası veriyordu. E, fanları görmüyordu. F birde, e, BIOS ekranında kalıyordu arkadaşlar. Evet, direkt geçti. Boot etmeye başladı serverdan. Anakartımız sorunsuz bir şekilde serviste yapılmış. Bize gönderilmiş. E, yetkili servise ilgisi ve alakasından dolayı teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.